Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. onuncu sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. onuncu sınıf Peygamber Efendimizin Hayatı dersi ikinci dönem ikinci yazılı sorularını çözmeye başlıyoruz. Bu arada Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Birinci soruyla başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kovandan din kardeşinin kovasına su boşaltman bir sadakadır. İyilikle emretmen ve kötülükten alıkoyman bir sadakadır. Kardeşinin yüzüne karşı güler yüzlü olman bir sadakadır. İnsanların yolundan taş, diken ve kemik gibi engel teşkil eden şeyleri kaldırıp gidermen senin için bir sadakadır, sevaptır. Bir de yolu belli olmayan bir yerde insanlara yol göstermen bir sadakadır. Yukarıdaki hadis metninde aşağıdaki verilenlerden hangisinden bahsedilmemektedir? Biz bahsedilenlerden başlayalım. Güler yüzlü olmak burada arkadaşlar bahsediliyor. Biz bahsedilmeyeni bulacağız. Yol üzerindeki rahatsızlık ve engelleri kaldırmak, insanların yolundan taş, diken ve kemik gibi engel teşkil eden şeyleri kaldırıp gidermen burası. İnsanlara yol göstermen burada bir sadakadır. İyiliği emredip kötülüklerden sakındırmak. İyiliği emredip kötülüklerden sakındırmak burası. D'ye bakalım en son olarak erkeklerin hanımlarına güzel davranışlarda bulunmaları. Burada böyle bir şey geçmiyor arkadaşlar. Zaten bahsedilmeyen de bizden bahsedilmeyeni bulmamız istendiği için burada D şıkkını ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Birinci soru D şıkkı. Devam ediyoruz ikinci soruyla. Aşağıdakilerden hangisi kadın erkek ilişkilerinin seviyeli olması için gerekli olan davranışlardan birisi değildir? Varlıklı olmak, anlayışlı olmak, saygılı olmak, değer vermek, sorumluluk sahibi olmak. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan başlayalım. Sorumluluk sahibi olmak, kadın erkek ilişkilerinde seviyeli olması için gerekli davranışlardan birisidir. Değer vermek, o da birisidir. Saygılı olmak, o da birisidir. Anlayışlı olmak, o da birisidir. Yani gerekli davranışlardan birisidir. Varlıklı olmak, bu gerekli değildir arkadaşlar. Gerekli olan davranışlardan biri değildir. Onun için ikinci soruya göre A şıkkını işaretliyoruz. Genel manada B, C, D ve E şıkları müsbet, varlıklı olmak menfi manada. Buradaki soruya göre onun için menfi olan ne yaptık? İşaretledik.
Üçüncü soruyla devam ederim. Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anh halife seçildiği zaman rahmetullahi aleyh tabiinden olduğu için öyle dememiz gerekiyor. Halife seçildiği zaman Peygamber Efendimizin mülkü olan toprakları ellerinde bulunduran Mervanoğullarını toplayıp onlara şöyle dedi. Şüphe yok ki Fedek arazisi Resulullah'ındı. Onun bir kısmını kendi ailesine infak ederdi. Bir kısmıyla da bekarları evlendirirdi. Peygamber Efendimizin araziden elde ettiği gelirin bir bölümünü bekar olanları evlendirmek için kullanması onun hangi özelliğini gösterir? Evet, mal mülk edinmeyi önemsediğini, topraklarını ekip biçtiğini, küçük çocukları sevdiğini, aile kurumuna çok önem verdiğini, kendi ailesini çok sevdiğini. Evet arkadaşlar, burada Peygamber Efendimizin yapmış olduğu bir fiilden bahsediliyor. Ne diyor? Bir kısmıyla da bekarları evlendirirdi. İşte burada D şıkkını işaretliyoruz. Buraya göre aile kurumuna çok önem verdiğini. Yani diğer şıklarda olabilir. Ama soruya göre Peygamber Efendimizin araziden elde ettiği gelirin bir bölümünü bekar olanları evlendirmek için kullanması onun hangi özelliğini gösterir? Aile kurumuna önem verdiğini gösterir. Çok önem verdiğini gösterir. Onun için burada D şıkkını işaretliyoruz. Üçüncü soru D şıkkı. Bu arada bir hatırlatma yapalım. Kanal oynatma listelerinden arkadaşlar, kanalımın Arapça İmam Hatip İlahiyat kanalının ismi. beşinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci sınıfa kadar Arapça kitapların tamamının bir ve birden altıncı üniteye kadar tercümelerini bulabilirsiniz. Türkçe'ye yazılmış şekilde, Arapça ifadelerin altına Türkçe'ye yazılı şekilde bulabilirsiniz. Bununla beraber oynatma listelerinde çıkmış sorular, yazılılarda çıkmış sorular da bulabilirsiniz. onuncu sınıfla alakalı onuncu sınıf oynatma listesinde hem Arapça kitabı başlığı altında Arapça tercümesi hem de onuncu sınıf çıkmış sorular veya yazılı soruları diye ararsanız orada bulabilirsiniz. Arkadaşlarınıza da tavsiyede bulunabilirsiniz. Eğer ki kanaldan, anlatımımdan memnunsanız. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Peygamber Efendimizin yöneticiliği esnasında Müslüman halktan aldığı bağlılık sözüne denir. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Evet, dördüncü soruyu arkadaşlar Akabe biatlarından hatırlıyoruz bunu. Biat denir. Dördüncü soruya biat olarak işaretliyoruz. Beşinci soruyla devam edelim. Şu dünya malı gerçekten çekici ve tatlıdır. Buna bir Müslümanın sahip olması ne kadar güzeldir. Yeter ki ondan fakire, yetime ve yolcuya versin. Yukarıdaki hadis, hadisle Peygamber Efendimiz neyi vurgulamıştır? Dünya malının insanları kandırdığını, fakirliğin zenginlikten daha iyi olduğunu, Müslümanların ne şekilde olursa olsun mal mülk edinmesi gerektiğini, fakir, yetim ve yolda kalmışların çok fazla olduğunu, Müslümanların fakire, yetime ve yolculara yardım ettiği sürece zenginleşmesinde sakınca olmadığını. Evet arkadaşlar, şurayı tekrar okuyalım. Şu dünya malı gerçekten çekici ve tatlıdır. Buna bir Müslümanın sahip olması ne kadar güzeldir. Yeter ki ondan fakire, yetime ve yolcuya versin. Yukarıdaki hadisle Peygamber Efendimiz neyi vurgulamıştır? Evet arkadaşlar, E şıkkına bakalım. Müslümanların fakire, yetime ve yolcuya yardım ettiği sürece zenginleşmesinde sakınca olmadığı. Evet. Buradan bunu anlıyoruz arkadaşlar. Hadis-i şerifte vurgulanmak istenen budur. Onun için beşinci soruya E şıkkını işaretliyoruz. beş E. altıncı soruyla devam edelim. Her kim yalnız Allah rızası için bir yetimin başını okşarsa, elinin değdiği her saç teli hatırına sayısız sevap kazanır. Kim yetim kalmış bir kız veya erkek çocuğuna yanına alıp iyilik ve güzellikle bakarsa, ben ve o cennette şu iki parmak gibi yan yanayız. O bu sözleri söylerken işaret parmağıyla orta parmağını gösteriyordu. Bu hadis Peygamber Efendimizin neye önem verdiğini gösterir. Sevap kazanmaya verdiği öneme, kız ve erkek çocuklara iyi davranılması gerektiğine, cennete girmeye verdiği öneme, yetimlere karşı şefkatli olunması, insanların samimi olması gerektiğine. Evet arkadaşlar, buraya baktığımız zaman altıncı soruya yetimlere şefkatli olunması gerektiğini anlıyoruz. Evet, tekrar okuyalım. Her kim yalnız Allah rızası için bir yetimin başını okşarsa elinin değdiği her saç teli hatırına sayısız sevap kazanır. Zaten buradan anlıyoruz. Devamında da kim yetim kalmış bir kız ve erkek çocuğunu yanına alıp iyilik ve güzellikle bakarsa ben ve o cennette şu iki parmak gibi yan yanayız. Evet. Burada arkadaşlar altıncı soruya D şıkkını işaretliyoruz. Devam ediyoruz yedinci soruyla. Aşağıdakilerden hangisi İslam'a göre yönetilenlerin sorumluluklarından biri değildir? Adil ve meşru yöneticilere itaat etmek, insan haklarına saygılı olmak, kamu mallarına zarar vermemek, İslam dinine ters düşse de yöneticilerin kararlarına itaat etmek, toplum huzurunu bozan davranışlardan uzak durmak. Evet.
Aşağıdakilerden hangisi İslam'a göre yönetilenlerin sorumluluklarından biri değildir? Yönetilenlerin. Adil ve meşru yönetici itaat etmek, burası doğru. İnsan haklarına saygılı olmak, doğru. Kamu mallarına zarar vermemek, doğru. Toplum huzurunu bozan davranışlardan uzak durmak, doğru. En son D şıkkına bakıyoruz. İslam dinine ters düşse de yöneticilerin kararlarına itaat etmek. İşte İslam dinine ters düştüğü zaman yöneticilerin kararına itaat etmemek gerekiyor. İşte burası yönetilenlerin bir sorumluluğunda değil arkadaşlar. Onun için burayı ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Yedinci soruda D şıkkı yedi D. Sekizinci soru. Sahabelerden Ebu Zer radıyallahu anh bir gün Peygamberimizin yanına gelerek kendisini yönetici olarak atamasını istedi. Hazreti Peygamber elini onun omuzuna koyarak şöyle buyurdu. Ben seni idarecilik için zayıf görüyorum. Yöneticilik bir emanettir. Bu emanetin hakkını vermeyen, veremeyenler kıyamette zillet ve pişmanlığa uğrarlar. Ancak onu hakkıyla elde edip kendine düşen sorumluluğu yerine getiren kimse bunun dışındadır. Bu hadiste Peygamberimiz niye vurgu yapmıştır? Bakıyoruz. İsteyen kişilerin yönetici olabileceğine, hayır, bunu, buna vurgu yapılmamıştır. Yöneticinin bir emanet olduğuna, burası doğru. Ehliyet ve liyakate önem verilmesine, bu da doğru. Yöneticinin birilerinin akrab olması gerektiğine, burası yanlış. Yöneticilerin kıyamette zillet ve pişmanlığa uğrayacaklarına, her yöneticinin değil, burası da yanlış. Peki burada B ve C şıklarına bakıyoruz arkadaşlar. Hangisi doğruya daha yakın? Ehliyet ve liyakete, liyakata önem verilmesine. İşte buradan bunu anlıyoruz. Sekizinci soru C şıkkı. Yani bu sorunun aynısı veya bir benzeri çıkabilir arkadaşlar. Aynısı çıkarsa o şurayı olduğumuz gibi ezberlememiz lazım. Buraya münasip ve uygun olarak. Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi İslam'a göre bir yöneticinin nitelikleri arasında sayılamaz? Adaletli davranmak, kararları tek başına almak, istişare yapmak, ehliyet ve liyakate önem vermek, halkı küçümsememek. Evet, İslam'a göre yöneticinin niteliklerini sayalım arkadaşlar. Halkı küçümsememek, doğru, bu bir onun niteliğidir. Ehliyet ve liyakate önem vermesi, bu da doğru. İstişare yapmak, bu da doğru. Adalet davranmak, bu da doğru. Kararları tek başına almak. İşte istişare yapmakla ne yapıyor arkadaşlar? Bu çelişiyor. Ya bu doğru ya bu doğru. Şunlar doğru olduğuna göre bu ne yapıyor? Ben doğru değilim diyor. Çünkü idareciler kararlarını, kararları tek başına aldıkları zaman Muhtemelen hata yapıyorlardır. İstişare etmekte fayda vardır. İstişare, işte burada istişarenin zıttı oluyor bu. İstişare toplulukla alınan kararlar. Burada da kararları tek başına almak. Bir kişinin almış olduğu karar birbiriyle çeliştiği için burada İslam'a göre bir yöneticinin tek arasında sayılmayan kararları tek başına almak B şıkkıdır. onuncu soruyla devam edelim. Peygamberimiz evlilik yaparken dikkat edilen bir takım ölçüler olduğundan bahsederek şöyle buyurmaktadır. Bir kadınla üç özelliğinden dolayı evlenilir. Dini, malı ve güzelliği. Bu üç özellik: din, mal ve güzellik. Sen dindar olanı seç ki devamlı bereketler içerisinde olasın. Yukarıdaki hadiste Hazreti Peygamberimiz aşağıdakilerden hangisini öne çıkartarak önem vermiştir? A. Aklı öne çıkartıp zekaya önem vermiştir. B. Aile öne çıkartıp soya önem vermiştir. D. Fiziği, C ile yer değiştirmiş, önemli değil. Fiziği güzelliğe önem vermiştir. Fiziki güzelliğe önem vermiştir. Mal mülk edinmeyi öne çıkarıp zenginliğe önem vermiştir. Dindarlığı öne çıkarıp dini ve ahlaki değerlere önem vermiştir. Evet arkadaşlar, burada sen dindar olanı seç ki devamlı bereketler içerisinde olasın. Buradan ne anlıyoruz? E şıkkını anlıyoruz. Yani dindarlığı öne çıkarıp dini ve ahlaki değerlere önem vermiştir. onuncu soruya E şıkkını ne yaptık? İşaretledik. Devam edelim. Size, şurayı düzeltelim. Kendi aranızdan öyle bir peygamber geldi ki zahmete uğramanız ona ağır gelir. Kalbi üstünüze titrer. Müminlere karşı pek şefkatli ve merhametlidir. Yukarıdaki ayette Peygamber Efendimizin hangi özelliklerine vurgu yapılmıştır? Lekad ca'ekum, Bismillahirrahmanirrahim. Lekad ca'ekum rasulun min enfusikum ila ahiril ayet. Bu ayet-i kerimenin meali arkadaşlar burası. Burada hangisine vurgu yapılmıştır? Şefkatli, merhametli, sevecen, adaletli, hüzünlü. Evet, yukarıdaki ayette Peygamber Efendimizin hangi özelliklerine vurgu yapılmamıştır? Biraz önce herhalde yapılmıştır dedim zannedersem. Şefkatli var arkadaşlar, merhametli var, sevecen var, hüzünlü var. O zaman yapılmayan ne arkadaşlar? D şıkkındaki adaletli. Burada adaletli ne yapılmıyor? Bahsedilmiyor. Onun için on birinci soruya ne yaptık? Adaletli olmayı, D şıkkını işaretledik. on ikinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin yönetim ilkelerinden biri değildir? Sosyal adalete önem vermek, istişare etmek, halkın yönetime katılımını sağlamak, azınlığın çoğunluğa tahakküm etmesi, ehliyet ve liyakate öncelikli, öncelik vermek.
Evet arkadaşlar, burada sosyal adalete önem vermek doğrudur. İlkelerinden, yönetim, idare biçiminden istişare etmek tabii ki. Ayet-i kerimede zaten istişare et onlarla diye Peygamberimize emir buyuruluyor. Halkın yönetimine katılımını sağlamak, bu da doğru. Ehliyet ve liyakat öncelik vermek, bu da doğru. İşte burası azınlığın çoğuna tahakküm etmesi. Burası yanlış arkadaşlar. O zaman adalet kavramına zıt oluyor. Onun için on ikinci soruyu D şıkkı olarak işaretliyoruz. on üçüncü soruyla devam edecek olursak, insanlar kadınların haklarını gözetmenizi ve bu hususta Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim. Siz kadınları Allah'ın bir emanet olarak aldınız. Onların namuslarını ve iffetlerini Allah adına söz vererek helal edindiniz. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki hadisten çıkartılan bir sonuç değildir? A. Kadın haklarına riayet edilmelidir. B. Kadınlar ve erkekler nikahla birbirlerine helal olurlar. C. Kadınlar Allah'ın emanetidir. D. Evlilikte kadın ve erkeğin rızası şarttır. D. E. Allah'a karşı gelmekten sakınılmalıdır. Evet, burada arkadaşlar D şıkkına baktığımızda evlilikte kadın ve erkeğin rızası şarttır. Buradan bu çıkartılmıyor. Onun için on üçüncü şık arkadaşlar ne yapıyoruz? Burayı işaretliyoruz. on üç D. Evet arkadaşlar. İmam Hatip onuncu sınıf. İmam Hatip onuncu sınıf Peygamber Efendimizin hayatı dersi ikinci dönem ikinci yazılı soruları bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalın. Ma'asselame ilellika fi emanillah.